Şimdi öncelikle sıcak havalar e, besin zehirlenmeleri açısından, besin enfeksiyonları açısından bir risk faktörüdür. Çünkü sıcak havalarla birlikte gıdalara bulaşmış olan e, bakteriler rahatlıkla çoğalmakta ve daha sonra bu gıdaların tüketilmesi sonucunda da kişilerde e, enfeksiyon e, yaratmakta, gıda zehirlenmesine sebep olmakta. Öncelikle en ideali e, tüketebileceğimiz kadar e, bir gıdayı pişirmek ve o öğünde de bitirmek. Yani en ideali budur. Gıdanın fazla bir miktarda e, üretilip daha sonra bir miktarının tüketilip diğerinin saklanmasını önermiyoruz. Ancak ola ki fazla miktarda gıda ürettiysek ve e, saklayıp bir sonraki öğünlerde yemek durumunda isek, bu durumda yapmamız gereken e, gıdayı tükettikten sonra e, kalan kısmını hızlıca buzdolabına koymamız gerekir. Oda ısısında beklememesi gerekir. Oda ısısında özellikle bir saatten sonra dış ortamdaki mikropların bu gıdalara bulaşabileceğini aklımızda bulundurmamız gerekir. Özellikle bazı gıdaların oda havasında beklememesi çok önemli. Yumurta, et, tavuk, balık bunlar bu gıda grupları içinde. Ancak israf olacağını düşünüyor isek, fazla miktarlı ise bu durumda hızlıca buzdolabına kaldırmalı. Ancak ertesi günü pişirme uygulaması yapılmalı. Bu pişirmeden kastımız ısıtma değil, normal pişiriyormuş gibi yüksek sıcaklıkta gıdanın her tarafına ısının ulaşması gerekir. O şekilde tekrar pişirilmesi gerekir. Özellikle piknik yerlerine gidiliyor ise kolaylıkla mikrop kapan veya kolaylıkla bakterilerle kontamine olup besin zehirlenmesine yol açan gıdaların hazırlanmaması gerektiğini öneriyoruz. Örneğin kremalar, bunlar risktir. Kremalı örneğin salatalar, Rus salatası örneğin buna örnek olarak verilebilir. Bu tip gıdaların e, piknikte e, hazırlanmasını tavsiye ediyoruz. Evden hazırlanıp oraya gidilmesi şeklinde değil. Besin zehirlenmesinin önlenmesi için mutlaka pişmiş gıdalar ile pişmemiş gıdaların e, birbirine temas etmemesi gerekir. E, Çünkü pişmemiş bir gıdayı pişirdiğiniz zaman içindeki mikropları öldürmüş olursunuz. Ancak eğer o gıda pişmemiş bir ürünle temas ederse bu durumda tekrar mikrop almış olabilir. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, siz yemeği pişirmiş olabilirsiniz. Ancak o yemeği E, çiğ bir gıdaya temas etmiş bir bıçağı, kaşığı kullanırsanız tekrar, tekrar o gıdayı kontamine ettiğinizi e, bilmiş olmalısınız. Besin zehirlenmesini nasıl anlarız? Bir gıdayı tükettikten sonra ortalama olarak bir ila altı saat içinde bulantı, kusma, ishal, ateş e, şikayetleri oluştuğu takdirde e, gıda zehirlenmesini düşünmeliyiz. Kişiler herhangi bir şekilde hekime başvurmadan e, kendi kendine zaten çoğunlukla e, yirmi dört ila yetmiş iki saat içinde iyileşir. Burada önemli olan yeterli sıvı almak. Eğer bulantı, kusma var ise, bulantı hissi var ise özellikle az az sık sık sıvı almak. Fazla midemizi yormayan, bağırsaklarımızı yormayan gıdaları tüketmek. Örneğin pirinç pilavı, makarna, az yağlı et, tavuk. Buna, buna örnek verilebilir. Bazı gruplar ise önemli. Örneğin bebekler, hamileler, yaşlılar, kronik hastalığı olan kişilerin besin zehirlenmesi durumunda doktora başvurmaları gerekir. Çünkü onlarda herhangi bir sıvı kaybı ciddi sonuçları olabilir.